Not only a flagrant breach of the UN Charter, especially the prohibition of the use of force under Article 2, paragraph 4, and the obligation to respect the state's territorial integrity and sovereignty, but also a violation of UN Security Council Resolution 2231.
Bu barışçıl nükleer tesislere yapılan saldırılar sadece Birleşmiş Milletler Şartı'nın en ağır ihlalini değil, aynı zamanda ikinci madde birinci paragraf çerçevesinde güç kullanımı, bir ülkenin toprak bütünlüğü ve egemenliğine karşı güç kullanımı ile ilgili maddesini ihlal etmektedir.
It cannot be emphasized enough how much of a devastating blow that the US, permanent member of the Security Council, has dealt the global non-proliferation regime.
Aynı zamanda 2231 nolu Güvenlik Kurulu kararını da ihlal etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin daimi üye olduğu Güvenlik Konseyi'nin bu konudaki küresel kitle imha silahlarından arındırma rejimine yapmış olduğu ihlal ne kadar vahimdir, bunu kelimeler ifade edemez.
The Islamic Republic of Iran reminds the United Nations, the Security Council, the UN Secretary General, International Atomic Energy,
Burada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı,
the International Atomic Energy Agency, and other relevant international bodies their duty and responsibility to take urgent and decisive action in response to this breach of international law.
Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ve tüm diğer uluslararası kuruluşlar kendi görevleri ve sorumlulukları doğrultusunda burada acil ve kararlı bir faaliyete geçmelidirler bu uluslararası hukuk ihlali karşısında.
Silence in the face of such blatant aggression will plunge the world into an unprecedented level of danger and chaos.
Bu tür bir saldırganlık karşısında sessiz kalmak dünyayı hiç daha önce görmediğimiz bir tehlike ve kaos seviyesine getirecektir.
Humanity has come too far as a species to allow a lawless bully to take us back to the law of the jungle.
İnsanlık çok uzun yol kat etti. Böyle bir kanun tanımayan bir saldırganı bizi bir orman kanunlarına götürmesi karşısında çok fazla aslında mesafe kaydettik.
The Islamic Republic of Iran calls on the Security Council to convene an emergency session to unequivocally condemn the criminal act of aggression by the United States against Iran and to hold the administration in Washington accountable for its violations of fundamental principles of United Nations Charter and of norms of international law.
Burada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a karşı bu saldırgan tutumunu kınaması gerekmektedir ve Washington'daki idareyi bu ihlalle ilgili olarak sorumlu tutması gerekmektedir. Birleşmiş Milletler Şartı'nı ve temel ilkelerini ve uluslararası hukuk normlarını ihlal etmektedirler.
The responsibility of the IAEA and its Director General